Sinem Hanım, Küçükçekmece Belediyesi'nin YouTube kanalı Küçükçekmece TV'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle Sinem Hanım'ı tanıyabilir miyiz? Sinem Altunay kimdir?
Merhabalar, ben beslenme ve diyet uzmanı diyetisyen Sinem Altunay. 2017 yılında Bahçeşehir Üniversitesi'nde mezun oldum. Aynı yıl Acıbadem Üniversitesi Beslenme Diyetetik Bölümünde yüksek lisansa başladım. Şu anda yüksek lisans eğitimime devam ediyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Beslenmenin sağlık açısından önemi nedir? İlk sorumuz bu olsun.
Beslenme sağlığı koruyan en önemli faktörlerdendir. Bu sadece şu an pandemi dönemindeyiz. Evet, bu çok önemli beslenmemiz. Ama sadece bu dönemde değil, kanser hastalarında da, büyüme gelişmede ve mental gelişimde mutlaka birinci koruyucu faktörlerdendir. Yeterli ve dengeli her zaman beslenmemiz gerekmektedir.
Peki mesela bu Ramazan döneminde biraz daha dikkatli olmamız öneriliyor. Hem kilo kaybı oluyor bazı insanlarda, bazı insanlar da kilo alıyorlar.
Hı hı.
Bir beslenme düzenimiz bozuluyor ister istemez. Bununla ilgili ne demek istersiniz? Özellikle nelere dikkat etmemiz lazım Ramazan'da?
Ramazan döneminde çoğu yapılan yanlışlardan bahsetmek gerekirse çoğu kişi sahuru iptal ediyor. Sahur ben yemezsem daha fazla kilo veririm diye düşünüyor. Fakat bu bizim bağışıklık sistemimizi düşürüyor maalesef. O yüzden mutlaka sahura kalkmamız gerekmektedir. Gün içerisinde 17-18 saatlik bir açlık yaşıyoruz. O yüzden bu sırada proteinlere vücudumuz çok fazla ihtiyaç duyuyor. Aynı zamanda bağışıklığımızın güçlenmesi için antikorlar gerekiyor. Bu antikorlar da protein yapıda olduğu için Ramazan döneminde mutlaka sahurda ve iftarda protein alımına dikkat etmemiz gerekmektedir. Aynı zamanda su tüketimi de çok az seviyede oluyor bu Ramazan döneminde. İftar ve sahur arasında mutlaka 10 bardak kadar su içmemiz gerekmektedir. Kendiniz saat kurabilirsiniz, hatırlatıcılar kurabilirsiniz bu şekilde. Eğer su içmeyi unutuyorsanız. Suyun tadını da sevmeyenler olabilir. Bunun için de suyun içerisine tarçın, karanfil, nane yaprakları atabilirsiniz. Bu sayede daha fazla su içmeniz sağlanmış olacaktır.
Peki Sinem Hanım, mesela oruçta iftarı açtığımız zaman özellikle bir suya böyle bir yüklenme gibi bir şey oluyor ve bu bizi doyuruyor. İster istemez şişiyoruz. Daha sonra bir şey yiyememiş oluyoruz. Bu şeyi, o düzeni nasıl bozacağız? Nasıl aşacağız ya da?
Şu şekilde öncelikle iftara başladığımızda 1 ya da 2 bardak suyla iftarımızı açtıktan sonra, orucumuzu açtıktan sonra bir 5 dakikalık ara vermemiz gerekiyor. Hem bu şekilde sindirimi kolaylaştırmak hem de iftar sonrası halsizlik, yorgunluk, uyku hali çökmemesi için mutlaka bir 5 dakika kadar ara vermemiz gerekiyor. Sonrasında iftariyelikler ya da çorba tüketebilirsiniz. Ardından o sırada namaz kılabilirsiniz o 5-10 dakikalık aralarda. Sonrasında da ana yemek olarak etli bir yemek ya da zeytinyağlı sebze yemeği ya da yoğurtlu salatalardan oluşan bir menü planlayarak tamamlayabilirsiniz beslenmenizi.
Çok fazla su içerseniz mutlaka o sırada iştah kaybı olacaktır. Onu azaltabilmek için de suyunuzu iftar sonrasında saklayabilirsiniz. Önce ana yemek, sonrasında da suyla devam edebilirsiniz.
Peki orucu neyle açmak lazım? Mesela yani işte hurmayla mı, işte suyla mı, tuzla mı, zeytinle mi? Hani böyle bir sürü gelenek var.
Evet, bir sürü gelenek var. En doğrusu ben suyla açmanızı tavsiye ederim. Hurma ya da zeytin yanında 1-2 tane tüketebilirsiniz. Hurmanın da bir kalorisi olduğunu unutmamamız gerekiyor mutlaka. 2 tanesinin bir porsiyon meyveye eşit olduğunu unutmayalım. Tüketirseniz de 2 tane hurma ya da 5 tane zeytin yiyerek orucunuzu da açabilirsiniz. Ama mutlaka suyumuz da olsun.
Peki en sık duyduğumuz şeylerden biri mesela Ramazan ayında iftar sofrasına oturdum ve sadece çorba içip kalktım, doydum deniyor. Bunun neden kaynaklanıyor veya nasıl çözmemiz lazım bu sorunu?
Mide hacmi küçük olduğu için kişiler sadece çorbayla da doyabiliyorlar. Fakat eğer böyle bir durum yaşıyorsanız mutlaka önceliğiniz ana yemek olsun. Eğer çorba sizi şişiriyorsa iftarın en son kısmında çorbanızı tüketebilirsiniz. Önceliğimiz su, ana yemeğimiz ve eğer midenizde yer kalırsa tekrar çorba içebilirsiniz. Ama mutlaka çorba içmeliyim diye de düşünmeyin. Eğer sadece çorba içip doyuyorsanız mutlaka önceliğiniz ana yemek olsun.
Ben daha çok böyle soruları sorarken hazırlığımı da ona göre yaptım. Hani sırayla iftarın başlangıcı, yani iftar orucu açtık, çorbamızı yedik, işte ana yemek vesaire. Yemekten işte belki genelde hani artık çorbayı içtik, kalktık bir yürüdük veya işte hafif 5 dakika ara verdik veya hani akşam namazını eda ettik. Ondan sonra tekrar yemeğe oturduk, ana yemeğe geçtik ya da o sırada işte iftariyelikler falan yeniyor ara yemek o arada yani. Hani iftarı bir şekilde hallettik. Düzenimiz yani o ara verilmesi, yavaş yavaş yenmesi. Belki hani 20 dakikada, 5 dakikada, 10 dakikada değil de belki yarım saate falan yayılması gibi bir şey anlıyoruz değil mi? Bu süreyi.
Evet. Yani mutlaka hızlı tüketmemeniz gerekiyor.
Hızlı yenmemesi gerekiyor.
Sindirmek için de mutlaka çok fazla çiğnemeniz gerekiyor. Dediğim gibi sonrasında hazımsızlık, yorgunluk, halsizlik. Çünkü ben çoğu kişiden duyuyorum. Danışanlarım bana o şekilde söylüyor. Çorbamı içtim, yerimden kalkamayacak hale geldim ya da çok fazla yedim. Halsizlik oldu, uyku hali oldu. Biraz kestirmişim, şekerleme yapmışım. Bunu da önlememiz için mutlaka zamana yayarak tüketmemiz gerekiyor iftarı. 18 saatlik açlığımızı nasıl koruyorsak iftar zamanında da yavaş yavaş fazla çiğneyerek, masada vakit geçirerek orucumuzu açmalıyız.
Tamam. Oruç, peki iftar sonrası neler yapacağız? Yani nasıl bir sıralama? Diyelim ki iftardan sonra bir saat ara verdik, meyve, işte çay, çay özellikle mesela iftarın hemen peşine takılıyor. Tatlılar.
Yani hani Ramazan'ın gülü güllaç diye bir deyim var mesela.
Evet.
Yani bunların sıralaması nasıl olmalı? Çünkü bizden şu anki anlayış sahura kadar azar azar ye. Sahurda da en son bir tost işte veya işte börek, çörek neyse artık kapanışı yap. Ve sürekli su iç. Bu da yanlış sanırım.
Sürekli sahurdan iftar ve sahur arası mutlaka bir şey yemeliyim diye düşünmeyin. Çünkü bu şekilde de fazla kalori alarak sonrasında Ramazan bayramına artı 5 kilolarla giriyoruz. Bunun da önüne geçebilmemiz için mutlaka ara verin. 8, 8,5 gibi orucumuzu açtıktan sonra çayınızı 1 saat sonrasında yanında bir tatlısıyla ya da meyvesiyle tüketebilirsiniz. Tatlı tüketiminde de bu süreçte her akşam olmasın ama haftada 2 ya da 3 akşam tüketebilirsiniz. Gün aşırı. Bugün güllaç yediniz, yarın meyve ve çerez tüketip sonraki gün farklı bir sütlü tatlı yiyebilirsiniz. Özellikle bu süreçte midenizi çok yormayacak olan sütlü tatlılardan yardım alabilirsiniz. Bunları yapabilirseniz ev yapımı olursa çok daha iyi olur. Özellikle bu korona döneminde ev yapımı tatlıları daha çok öneririm sizlere.
Peki o şeyi iftar sonrası o yürüyüşleri falan nasıl yapmamız lazım? Dışarıda çıkamıyoruz. Korona gibi bir hikaye de var.
Evet, bunun için de iftarın hemen sonrasında spor yaparsanız çok yanlış olur.
Hı
Çünkü bütün yediklerinizi sindiremeden spor yapmaya kalkarsanız çok zorlarsınız vücudunuzu.
hı.
Mutlaka ana yemekten 1-1,5 saat sonra, 2 saat de olabilir. Ev içerisinde egzersizler yapabilirsiniz ya da sosyal medya kanallarında çok iyi hocalarımız var. Onlar spor paylaşımları yapıyorlar. Ya da YouTube üzerinden egzersizler, 15 dakikalık kardiyolar yapabilirsiniz.
Küçükçekmece Belediyesi'nin yayınları var bununla ilgili.
Evet, Küçükçekmece Belediyesi'nin de var, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de sporları var.
Hı hı.
Onlardan yararlanabilirler. Çünkü bu yayınları çok rahat ulaşabiliyoruz. Spor salonları da kapalı olduğu için internetten şu anda yapabileceğiniz sporları yapabilirsiniz. Ufak küçük egzersizler.
Evet. Peki uyku düzenimiz bayağı bozuldu diyenler var. Yani sahura kadar oturuyoruz. Saat 5'te yatıyoruz. Sonra 1'de kalkıyoruz.
Bu dönemde evden de çalıştığımız için ve dışarıya çok fazla çıkamadığımız için herkes de gece gündüz modu biraz değişmiş oldu.
Hı
Bunun önüne geçebilmemiz için saat 11-12 gibi de uyanmanız çok sorun teşkil etmez bizim için ama mutlaka gün içerisinde de aktif olmamız gerekiyor. Sporumuzu gün içerisinde de yapabilirsiniz. Ama benim dediğim en iyisi iftardan 1-1,5 saat sonra.
hı.
Uyku düzenimiz mesela uykunun sadece günlük 6 saat olması mı önemli yoksa atıyorum uykunun gece 12 ile sabah işte 8 arası mı olması önemli? Böyle bir şeyimiz var mı?
Sirkadiyen ritme baktığımızda tabii ki mutlaka 11 ve sabah 6 arası uyku modunda olmamız gerekiyor. Fakat biz sahur yaptığımız için ve gece 3-4 gibi uyandığımız için bu düzen bu süreçte biraz bozuluyor. Dikkat edebilirseniz çok daha iyi olur tabii ki. Mutlaka o gece 2 ve 5 uykusu çok önemli. Deliksiz uyumamız gerekiyor bunun için de. Ama dediğim gibi sahurdan dolayı bölünebiliyor. O zaman ben sahur yapmamalıyım diye düşünebilirsiniz. Bu da çok yanlış olur. Sadece bir aylık bir süreçte bu uyku düzenini değiştirmemiz çok sorun teşkil etmeyecektir. Sonrasında ama dediğim gibi 2 ve 5 uykusu çok iyi melatonin salgılanması için.
Konuşmamızın başında Sinem Hanım bağışıklık sistemimizin güçlü olması lazım korona döneminden dolayı dediniz. Korona ile ilgili gündemime geçeyim madem bununla ilgili. Şimdi bu dönemde hem korona için bağışıklığımızın güçlü olması gerekiyor hem de oruç tutuyoruz. Bazı insanlar işte bilim adamları diyor ki oruçlu olmak korona için bir avantaj, bazıları dezavantaj. Bunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani oruçlu olmanın bir avantajı ya da dezavantajı, bağışıklık sistemi için olumlu olumsuz yönleri nelerdir?
Oruç bağışıklık sistemimizi düşürmez. Bu algıdan uzaklaşmamız gerekiyor. Eğer herhangi bir rahatsızlığınız yoksa, doktorunuz sizin için uygun gördüyse oruç tutabilirsiniz. Yalnız bu beslenmemiz çok önemli bu süreçte. Mutlaka bağışıklığımızı güçlendirmemiz için birinci olarak beslenmemize dikkat edeceğiz. Uyku düzeni çok önemli ve egzersiz. Bu üçüne de bahsettik ama en fazla ben beslenmeye burada değinmek istiyorum. Mutlaka 5 porsiyon farklı renk ve çeşitlerde meyve sebze tüketimine özen gösterin bu süreçte. Mutlaka salatalarınızda koyu yeşil yapraklı sebzelerinize yer verin. Marul, maydanoz, yeşillikler mutlaka salatanızda olsun. C vitamini çok önemli bu süreçte bağışıklığı da güçlendirmek için. Mutlaka salatalarınıza limon sıkın, portakal ya da mandalina gün içerisinde meyve olarak tüketebilirsiniz. Bağışıklığımızı güçlendirmenin ikinci bir yolu da proteinlere yeterince önem vermektir. Protein olarak mutlaka en kolay bulabileceğimiz, ulaşılabilir ve en ekonomik olan protein kaynağımız yumurta. Mutlaka sahurda, iftarda, sahurda yer verelim. İftarda mutlaka etli bir yemek ya da kıymalı sebze yemeği ya da etin kendisini balık tüketebiliriz. Mutlaka protein olarak. Ve üçüncü bir şey de baharatlar. Mutlaka zerdeçaldan destek almamız gerekiyor. Hem bu korona döneminde hem de normal günlük yaşamımızda yeterli ve dengeli beslenmeyi de unutmamamız gerekiyor.
Peki bu koronavirüs zamanında Yani sebzelerle ilgili özellikle şu sebzeleri iftar, yani hem Ramazan hem korona hikayesi ve bir yandan da diyet yapan biri için özellikle hani sizin diyet yapan nasıl söyleyeyim? Yani danışanlarınıza önerdiğiniz şey nedir?
Danışanlarıma önerdiğim.
Yani diyet listelerine ne öneriyorsunuz özellikle onu sorayım.
Yapılan çalışmalarda koronavirüs tedavisinde, aşısında kullanılacak olan ve ilaçlarla aynı etkiye sahip olduğu, içerisinde aynı etken maddeye sahip olan birkaç besin grubu var, besin var. Bunları saymam gerekirse ıspanak, pırasa, turp ve zeytin. Bunları mutlaka beslenmemizde her zaman tüketmemiz gerekiyor. Sadece bu döneme özel değil, her zaman yeterli ve dengeli beslenirken bu besinlere de özellikle yer vermemiz gerekiyor. Ve portakalın dış kabuğu, o beyaz olan kısmının da bağışıklığı güçlendirmede etkisi olduğu kanıtlanmıştır. Bu yapılan Dünya Sağlık Örgütü'nün yapılan çalışmalarında aldığım bir kaynaktı. Bu şekilde de eğer portakal kabuğunu nasıl yerim diye düşünüyorsanız da portakal kabuğundan bekletip bir reçel yapabilirsiniz. Hem çocuklarınız hem sizler sahurda ya da iftar sonrası tatlı niyetine de tüketebilirsiniz.
Bir de Ramazan'ın en ünlü besin gruplarından hamur işi, yani pide, o pide kuyrukları falan. Yani hani hamur işini çok önermezler ama ister istemez pide gibi bir gerçeğimiz var. Pide ve tatlılar, yani bu hamur işi grubunu nasıl çözeceğiz?
Evet. Bu hamur işi grubunda da tabii ki porsiyon kontrolü yaptıktan sonra her şeyi tüketebiliriz. Önemli olan her zaman dediğimiz gibi porsiyon kontrolü. Bir avuç içi kadar pide yediğinizde bir dilim ekmek yerine geçiyor. Bunu düşünerek gün içerisinde erkek bireyler 2 ya da 3 avuç içi büyüklüğünde, yani 3 kare kadar pide tüketebilirler. Kadınlar ise 1 ya da 2 dilimi fazla aşmasınlar. Sonrasında göbek olarak bize geri dönüyor çünkü bunlar.
Peki Sinem Hanım, bu porsiyonlarla ilgili en çok mesela sorular geliyor. Örneğin diyorlar ki işte 5 porsiyon meyve dediniz. Yani 5 porsiyon meyveden kastımız 5 tane elma mı?
Şimdi 5 porsiyon meyve demedik, 5 porsiyon meyve ve sebze dedik.
Bu. Hı.
Hani bunun içerisinde 3 porsiyon meyve yiyorsanız 2 porsiyonu mutlaka sebze olsun.
Hı hı.
Bir salata ya da zeytinyağlı sebze yemeği de olabilir. Dediğiniz gibi porsiyonlarda bir tane portakal bir porsiyon meyveye denk geliyor ya da bir tane elma bir porsiyon meyveye denk geliyor. Eğer gün içerisinde 3 sebze 2 meyve yapacak olursanız ya da 3 meyve 2 sebze yapacak olursanız bir tanesi salata ve zeytinyağlılar. Diğer üçünü de meyve olarak kullanırsak 2 tane kuru kayısı bir porsiyon meyve yapıyor zaten. Yanında bir tane portakal, yanında bir tane de elma tükettiğinizde ya da şu an çilek mevsimi 12 tane çilek tüketebilirsiniz bir porsiyon meyve olarak. Ya da bağışıklığımı güçlendireyim, nar bulabiliyorum derseniz yarım çay bardağı kadar nar suyu tüketebilirsiniz. Tabii ki meyvenin kendisini tüketmemiz daha önemli. Ama eğer ben meyve suyu da seviyorum derseniz ya da çocuklarınıza vermek isterseniz Yarım çay bardağı kadar nar suyundan da yararlanabiliriz. Bir porsiyon meyve oluyor.
Bir ara turşu suyu çok revaçtaydı. Peki turşu suyuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Turşu suyu da bağışıklığı güçlendirir, fermente bir besin olduğu için. Yalnız tansiyon hastaları mutlaka dikkat etmeleri gerekmektedir. İçerisindeki tuz miktarı çok yüksek olduğu için ilerleyen dönemlerde böbrek rahatsızlıklarına yol açabilir.
Hı. Peki Sinem Hanım, şeyi merak ediyoruz. İftar sonrası bu uyku hali, halsizlik, bunun sebebi yediğimiz besinler mi yoksa birden mideye fazla yüklenmek mi?
Bunun tek bir nedeni yok. Saydığınız iki seçenek de doğru. Hem fazla tüketiyoruz hem de hamur işlerini çok yiyoruz. Özellikle düşük glisemik indeksi olan, yani basit karbonhidratlar dediğimiz beyaz ekmek ya da pirinç ya da hamurlu gıdalar, hamur işlerini tükettiğinizde daha kısa sürede hem uyku hali çökecektir hem de doygunluk hissi vermeyeceği için daha fazla yemenize ve fazla kalori alarak kilo almanıza neden olacaktır. Bu nedenle mutlaka bu beyaz undan ya da şekerden, hamur işlerinden biraz uzak durmamız gerekiyor. Ve az önce de söylediğimiz gibi iftarda mutlaka 10 dakika kadar ara vermemiz gerekmektedir.
Yani yemek yerken özellikle Ramazan ayında biraz yavaş yavaş, fazla çiğneyerek.
Evet, yavaş yavaş mutlaka çok fazla çiğneyerek tüketmelisiniz.
Hı hı. Peki meyveyle ilgili özellikle yani bu son zamanda mesela çilek diyoruz. İşte normalde çilek biraz daha böyle Haziran'a doğru çıkardı ama şimdi Nisan'ın 15'inde, Nisan'ın başında çıktı. Ve hani tüketiciler ister istemez bu çileğin hormonlu olduğunu düşünüyorlar. Bunlar da yine o gerekli besin kaynağını sağlıyor muyuz vücut olarak?
Evet, tabii ki doğalını bulabilirsek çok çok iyi. Aklıma gelmişken onu...
Yani o organik meyve tüketimiyle ilgili sorum.
Evet, organik meyve ve zamanında sebze meyve tüketimiyle ilgili.
Hı hı.
Şu anda dediğiniz gibi çilek var, karpuz var, kayısı çok fazla manavlarda görüyoruz. Bunlardan tabii ki doğal olanını bulabilirsek çok çok iyi. Özellikle İstanbul'da yaşayanlar, büyük şehirlerde yaşayan kişiler dikkat etmeliler. Meyve ve sebzeler mutlaka çok fazla yıkanmalı temiz olarak ve dış kabuğunu soyulabilen meyvelerin soymanız gerekmektedir. Öncesinde hep denirdi meyveyi kabuğuyla yiyin, kabuğu vitamini kabuğundadır diye. Ama şu anda onların üzerine de çok fazla koruyucu ve jel uzun süre dayanabilmesi için jeller kullanılıyor meyvelerde ve yıkadığımızda bunlar çıkmıyor. Bıçakla mutlaka soyularak tüketilmesi gerekmektedir.
Peki Ramazan'la ilgili yine bir soru soracağım.
Tabii.
Özellikle gün içinde en çok hissettiğimiz şey susuzluk. Yani susuz kalmak veya çay, yani sıvı tüketimi. Belli bir, yani tam da yaz döneminde olduğu için hava da sıcak. Bizim bu susuzluğu sadece suyla gideremiyoruz iftardan sahura, bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Ne tarz besinler almalıyız ki vücut o susuzluk halini bastırsın? Veya hangi sebzeler, meyveler?
Meyve ve sebzelerin su içeriği bazı meyvelerde çok daha yüksek. Bunlara örnek olarak karpuzu verebiliriz ama şu anda mevsimi değil. Salatalığın mesela %90'ı sudur. Marul yapraklarının %90'ı sudur. Bunlardan yararlanabiliriz. Ama suyu tabii ki su olarak içmenizde fayda var. Ben çay içiyorum, suyu az içiyorum, sıvı ihtiyacımı tamamlıyorum diye düşünmek çok yanlış olur. Mutlaka çay ya da kahve de içseniz yanında mutlaka suyunuzu tüketmeniz gerekiyor. Çünkü gün içerisinde yeterli olan sıvı miktarını sadece suyla karşılayabiliyoruz. Diğer aldığınız sıvılar da sizin için ekstralar olsun. Ama mutlaka iftar ve sahur arasında 8 bardak kadar su içmeye çalışalım.
Şimdi ama mesela şöyle bir şey, suyu içiyoruz ve bu su sabah kalktığımızda tamamen vücuttan çıkıyor. Hani o yüzden o kalıcı bir su var mı öyle bir şey?
Evet.
Yani su değil de işte salatalık yiyin, yok badem yiyin, işte ceviz.
Mutlaka su tüketin. Yani hiçbir besin suyun yerini tutamaz.
Hı
Siz ne kadar hani sabah akşama kadar bu su beni tutacak mı diye düşünseniz de akşam iftar ve sahur arasında içeceğiniz sular sizi gün içerisinde de iyi bir sıvı ihtiyacını karşılayacaktır.
hı. Salatalıkta belli bir porsiyonumuz var mı peki?
Salatalığın kalorisi çok düşük olduğu için porsiyon kontrolü yapmasanız da olur. Gün içerisinde 10 tane ya da 20 tane tüketebilirsiniz. Hem de eğer atıştırmalık isterseniz ve en sağlıklı atıştırmalık hangisi diye sorarsanız ben danışanlarıma her zaman için salatalık öneririm. Hani can sıkıntısında televizyon karşısında patlamış mısır ya da abur cuburlar yerine salatalık tüketebilirsiniz. Bu şekilde hem sıvı ihtiyacını karşılamış olursunuz ki bu çok düşük bir kısmını karşılar. Gene suyun yerini tutmaz. Hem de daha az kalori alarak Ramazan'ı hafif olarak atlatırsınız.
Peki Sinem Hanım, şimdi Ramazan'la ilgili gündemim az çok bitti. Korona dönemi sürüyor. Ramazan'dan önce vardı ve muhtemelen Ramazan'dan sonra da bir süre daha devam edecek. Evlerdeyiz şu an. Ve evde olduğumuz için de çok tüketiyoruz. İster istemez marketlerden gidip reyonlardan abur cubur paketli ürünler tüketiyoruz. Bol bol işte televizyon izlerken, kitap okurken, müzik dinlerken tıkınıyoruz yani. Hani Ramazan olmadığını düşünürsek, oruçlu olmadığımızı.
Ramazan'da da gene iftar ve sahur arasında onları yapıyoruz aslında.
Yani evet o da tabii o da var. Ama hani mesela ister istemez hani iftarla sahur arasında çok da aklı başında olan biri cips falan yemiyordur yani hani çok fazla.
Evet ama çocuklar hani duramıyor bu konularda.
Hı hı.
Anne babalar da bir kere yesin ne de olsa canı sıkılıyor, alayım çikolatasını, bisküvisini falan diye düşünebiliyorlar.
Hı hı.
Ama bu tabii ki çok yanlış. Çünkü içerisinde çok fazla koruyucu ve katkı maddeleri olduğu için bu besinlerin bağışıklık sistemini düşürüyor. Evet, çocuğunuz bir 5 dakika ya da 10 dakika size sessiz bırakabilir, rahat bırakabilir. Ama bunları mutlaka önermiyorum. Tüketmemeleri gerekiyor çocukların.
Peki yetişkinlerde yani o boğazımızı durduramamamızın önüne nasıl geçeceğiz? Yani o televizyon izlerken bu can sıkıntısından tıkındıklarımız.
Sağlıklı atıştırmalıklardan yararlanabiliriz. Burada yağlı tohumlar, ceviz, fındık, badem, çekirdekten yararlanabiliriz. En azından evet, bunların da tabii ki bir kalorisi var ama daha sağlıklılar. Bu bağışıklık sistemini düşürmüyorlar. Hani bir bisküvi mi ya da onun yerine galeta mı? Tabii ki de galetayı tercih etmenizi tavsiye ederim. Ya da dışarıdan yiyeceğiniz bir patates cipsi mi ya da evde yaptığınız fırın patates mi? Tabii ki evde yaptığınız fırın patates. Çocuklarınıza da kendinize de evde cips de yapabilirsiniz, fırın patates de yapabilirsiniz. Ya da kendi nohutunuzu haşlayarak leblebiler yapabilirsiniz, çıtır baharatlı leblebiler. Ya da tatlılarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Bunları tüketmeniz daha iyi olacaktır. Hem atıştırmış olacaksınız, sağlıklı olarak tüketmiş olacaksınız bağışıklık sistemini güçlendirerek. Hem de gereksiz kalori ve bilmediğiniz ürünleri tüketmemiş olacaksınız. Sizin için daha sağlıklı olacaktır.
Yani aslında sorunun devamını şöyle sormak istiyorum. Marketlerde işte mesela tek porsiyon işte şey meyve, paketli meyve.
Hı hı.
İşte yani paketli dediğim poşet içinde değil, normal bu marka vermek istemiyorum. Veya işte böyle kalorisi düşük çikolatalar falan bu tür şeyler türemeye başladı son birkaç yıldır. Özellikle büyük marketlerde. Bu tarz şeyleri öneriyor musunuz? Veya hani danışanlarınıza hiç önerdiğiniz oldu mu? İşte çikolata yerine gidin, şunu yiyin, bak şu markadan şu var. Tabii marka vermeden. Marketlerde çünkü çok fazla diyet reyonları oluşmaya başladı gördüğümüz kadarıyla.
Evet, marketlerde çok fazla diyet ürünleri var. Yalnız bunların da bir kalorisi olduğu için tabii ki bunlarda da porsiyon kontrolüne dikkat etmemiz gerekiyor. Ben danışanlarıma çikolata yiyemezsiniz demiyorum tabii ki. Bitter çikolata ya da kakao içeriği yüksek olan çikolatalardan yararlanabilirsiniz, alabilirsiniz. Bahsettiğiniz gibi bu diyet Sadece meyve pürelerinden yapılan çikolatalar da var. Onlardan tüketebilirsiniz. Mutlaka etiket okumanızı tavsiye ederim. Çünkü içerisinde ne kadar şeker, ne kadar koruyucu maddesi olduğunu bakmadan hiçbir ürünü tüketmemeniz gerekiyor. Eğer içeriğinde sizi aklınıza takılan soru işaretleri, acaba bu nedir, nasıl bir koruyucu maddesidir diye düşüneceğiniz bir soru yoksa onu tabii ki rahatlıkla tüketebilirsiniz. Bahsettiğiniz tekli satılan meyveler tabii ki onlar da olabilir. Ama dışarıda en rahat bulabileceğiniz meyve, manavda da bulabileceğiniz muzlardan yardım alabilirsiniz. Çünkü muzların hem dış kabuğunu attıktan sonra sizin için daha temiz ve hijyenik bir gıda. Bunlardan destek alabiliriz.
Peki Sinem Hanım, Sinem Altunay nasıl bir diyetisyendir? Yani danışanlarını çok sıkar mı, rahat mı bırakır? Başarı oranınız çok yüksek gördüğümüz kadarıyla. Veya işte hani ödüller verir mi? İşte haftalık listeleri çok zor listelerdir veya yemekleri verdiği ürünlerin içinde bulunması zor şeyler vardır vesaire. Hani bir sürü diyetisyen profili görüyoruz dışarıda. Siz kendinizi bu profil içinde nasıl tanımlıyorsunuz?
Ben danışanlarımla daha çok aile gibi olmaya çalışıyorum, arkadaş gibi yaklaşmaya çalışıyorum. Çünkü herkes her besini sevmeyebilir. Özellikle bunu yiyeceksin ya da şunu yiyeceksin diye asla hiçbir danışanıma söylemiyorum. Tatlıyı evet çok sevebilir. Onun için tarifler verebilirim, veriyorum. Ve çikolatasını listesinde bitter çikolata olmak kaydıyla günlük olarak 2 karede kalmak şartıyla her zaman listelerine ekliyorum. Ve tabii ki bu bir diyet değil aslında, sağlıklı beslenme serüveni ve sadece 1 ya da 2 aylık bir süreç değil. O yüzden bunu yaşam tarzı haline getirebilmek için mutlaka bir haftanın sonunda istediği bir tatlıyı kendisine ödül olarak danışanlarıma takdim ediyorum.
Evet, teşekkürler. Yani siz aslında daha çok diyet değil de bir yaşam standardı sunmak daha kalıcı oluyor danışanlarda diyorsunuz.
Evet, daha çok sürdürülebilir beslenme olmasına özen gösteriyorum. Her besin ulaşılabilir ve kolay olabilmeli. Evde pişen yemekler kendinize ait olarak, yani kendinize özel ben diyet yemeği yemeliyim psikolojisine girmeden normal yaşam standardında sadece miktar ve porsiyonları ayarlayarak az az ve sık besinler tüketerek bu şekilde danışanlarıma yardımcı oluyorum ve güzel sonuçlar alıyoruz.
Tabii bir de danışan profilinize göre değiştiriyorsunuz. Yani işte çalışma saatleri değişik olan örneğin işte sanatçıların ayrı, işte Memurların aynı, ev hanımlarının ayrı.
Mesela şu anda sağlık çalışanları, hemşirelerimiz ve doktorlarımız yoğun çalışma temposunda çalışıyorlar. Bunların da danışanlarımın beslenme programlarını hazırlarken vardiya sistemine göre ya da günlük çalışma planına göre, seyahatte olan danışanlarıma gene aynı şekilde onların ulaşabileceği ve uygun saatlerde, onlara uygun olan saatlerde yemek yemelerini, programlarını o şekilde öneriyorum, planlıyorum.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Küçükçekmece TV izleyicilerine?
Küçükçekmece TV izleyicilerine hayırlı Ramazanlar diliyorum. Mutlaka bu korona sürecinde dikkat ettiğimiz gibi yaşamımızın her zamanında yeterli ve dengeli beslenmeye özen göstermemiz gerektiğini tavsiye ediyorum. Mutlaka egzersiz, uyku düzeni ve stresten uzak bir yaşam diliyorum. Ve beni davet ettikleri için de Küçükçekmece Belediyesi Kemal Çebi'ye teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz Sinem Hanım. Bundan sonra danışanlarınızla ve diyetisyenlik hayatınızda başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.